Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Super Mario Bros oynuyoruz. Oynayalım bakalım. Bir çekelim. Eskiden arkadaşlar bu oyun vardı. Yani ablam oynuyordu bu oyunu. Ablam e, otuz bir yaşında. Önceden bu oyunu oynuyordu. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars'ın videosu yarın. E, ondan sonra da arkadaşlar yarın Brawl Stars, öbür günde e, Family Farm videosu gelecek. Bugün çekecek oyunu bulamayınca eski bir oyun çekeyim dedim. Yarın Brawl Stars ve Brawl Stars ve Family Farm gelecek arkadaşlar. Öldük.
Ya. Öldük yine. Arkadaşlar ekran kaydedici de e, birazcık kasıyor. E, yani aslında ekran kaydedici olmayınca da kasmıyor. Hiç kasmıyor. Ekran kaydedici var diye o yüzden kasıyor birazcık arkadaşlar. Yani kasması bu yüzden. Yoksa hiç kasmıyor ekran kaydediciyi çalıştırmadığım zaman. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın arkadaşlar Brawl Stars videosu gelecek. Öbür gün Family Farm videosu. Yani görüşmek üzere.